Güneş sisteminin ilk zamanları tam bir kaos ve yıkım dönemiydi. Gezegen olma yolundaki yüzlerce bebek dünya birbirleriyle çarpışarak yok oldu. Jüpiter'in devasa kütle çekiminden ve bu kozmik katliamdan sadece birkaçı kurtuldu. İşte bu onlardan biri Vesta. O sıradan bir kaya parçası değil, hayatta kalmayı başarmış bir gezegen embriyosu. Kanıtı mı? Bir kalbi var. Tıpkı dünya gibi Vesta'nın da bir metal çekirdeği, bir mantosu ve bir kabuğu var. Ve onun hikayesini sadece teleskoplarla bilmiyoruz. Milyarlarca yıl önce Vesta'ya çarpan dev bir asteroid ondan parçalar kopardı. Bu parçalar uzayda seyahat etti ve bazıları dünyaya meteorit olarak düştü. Bugün elimizde tuttuğumuz o meteoritler Vesta'nın yüzeyindeki bu devasa yara izinden geliyor. Bu krater onun hem şiddet dolu geçmişinin hem de bize kadar ulaşan sırlarının kaynağıdır. Daha fazlası kanalımızda. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.